Dünyalar tatlısı diyetisyenimiz Hatice Nur Ege bizlerle beraber. Hatice Nur'la şimdi bakıyorum nelerden nelerden bahsedeceğiz. Kendi e, başlıklarımız da var. Şimdi yaz mevsimi geliyor. Detokslar, sporlar, aman neler neler e, hepsi başlığımız olacak. Hatice, bize öncelikle bir kür tarifiyle başlayalım. Hep sona kalıyor kürler. Önce bize böyle yemek öncesi e, bizi hazırlayacak ve yemeği daha kolay digest etmemizi, daha kolay sindirmemizi sağlayacak bir kür tarifi ver.
Şimdi oylumcum, eğer yemekte karbonhidrattan yüksek bir yemek yiyeceksek bile, eğer öncesinde şöyle bir bardak suyun içerisine bir tatlı kaşığı doğal elma sirkesi ve çok az limon suyu eklersek o yemekte hızlı kan şekerini önleyeceğiz. O yüzden hatta bir de badem, özellikle yemek öncesi beş altı tane badem yemek yine ani kan şekeri yükselmesini önleyecektir.
Hmm. Hmm.
Fakat hem de yemek öncesi iştahım baskılansın, metabolizmam daha iyi çalışsın derseniz yemekten bir saat önce bir bardak sıcak suyun içerisine bir çay kaşığı toz zencefil, yarım çay kaşığı toz tarçın, yarım limonun suyu. Üzerine bir bardak ılık su ekleyerek güzelce karıştırıp yemekten bir saat önce içiyoruz. Hem o öğünde, bir sonraki öğünde bir saat sonra daha az yememi sağlayacak, hem de o yemeğin bende bir şişkinlik, hazımsızlık yapmasını önleyecektir.
Hı, çok güzel. Peki şimdi pizza yemek istiyorum diyelim. Hamburger yemek istiyorum.
Demeyin.
Yememeliyim, yememeliyim.
Oylumcum. Oylumcum yemiyor zaten. Kendisi çok fit, yani inanılmaz zayıf.
<laughs> Tabii, hiç yemiyor.
Çok, çok, çok dikkat ediyorsun ama oylum, oylumcum.
<laughs> Ah ah, dün neler yediğimi bilsen.
Evet. Evet. Ama genel hatlarıyla çok sağlıklı besleniyorsun.
<laughs> Evet, yani sağlıklı beslenmeye çalışıyorum, dengelemeye çalışıyorum ama bazen tabii ki evet Egeliyiz, e, Manisalı ve İzmirli, bayılırım, bayılırım.
Evet. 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 Aynı memleketliyiz. Tabii ki de. Evet. Zeytinyağı bizim baş tacımız. Evet.
Asla zeytinyağlı olmadan bir yemeği geçirmemeye çalışırım.
Evet.
Ama diyelim ki böyle arada kaçamak yaptık. Ne yapmam gerekiyor mesela? Pizza yedikten sonra nasıl onu daha çabuk yakabilirim?
Şimdi öncelikle eğer yüksek, çok yüksek kalorili orada bir tane öğün tükettim. Hemen yürüyüş yapmamız lazım.
Hı.
Hemen orada yürümemiz lazım. O öğünde yedim, hemen yürüyüş yaparsam orada yediğimin yağ olarak depolanmasını önleyebilirim.
Hı.
Yediklerim kana girdi, glikoz halinde. Orada depolanmasını önlemek amaçlı hemen yürüyüş yapacağım. Hemen yürüyeceğim.
Spor, spor çok önemli diyorsun.
Evet. Spor iyi bir şey değildir oylumcuğum.
Spor, aa bak ezber bozmaya başladı benimki. Spor iyi bir şey değildir.
Evet, spor iyi bir şey değildir. Ee, o yüzden spor değil, yürüyüş herkes için uygun bir spordur zaten.
Hmm.
Ee, yürüyüş yapmak herkes için de idealdir.
Peki mesela kardiyo yapanlar, şu anda koşan amcamızı, teyzemizi görüyoruz ekranda, bilmiyorum görebiliyor musun ama.
Görüyorum.
Şimdi bu doğru bir şey değil mi?
Aman Allah, çok dikkatli olsunlar.
Hmm.
Çünkü neden? Hadiste bile var oylumcum. Bu hayatta alacağımız nefes sayısı yazılıdır.
Hmm.
Hızlı tüketirsek hızlı gideriz. O yüzden tabii, tabii ki de uzun yaşarız.
Yavaş tüketirsek uzun yaşarız.
Uzun, sağlıklı ve anlamlı yaşam. Şu an dünya trendi, longevity.
Hmm.
Herkes uzun ve sağlıklı bir yaşam istiyor. Ama anlamlı da olması önemli.
Evet, beynimiz, sağlığımız yerinde olmadıktan sonra yaşamanın ne anlamı var değil mi?
Evet, ağırlık kaldırmak, kapalı spor salonları bir insan vücudu için çok tehlikeli.
Hmm.
Bol oksijenin olduğu yerde yağ yakılır ve oksijenin olduğu yerde vücut kendini bulur. Kapalı spor salonları hem hijyen hem de oksijen olmadığı için riskli buluyorum. Ben bir diyetisyen olarak önermiyorum. Ben bir köy çocuğuyum. Hayatımda hiçbir spor, spor salonuna gitmedim. Kaydım yok, kaydım olmadı. Analize çıkıyorum oylumcum. Kas oranım olması gerekenden yüksek çıkıyor. Ne yapıyorsun diyorlar. Nenem hafta sonları odun gırdırıyor. Mantar toplamaya gidiyoruz, dağa gidiyoruz, çapa yapıyoruz. Göğüşleri yapıyoruz yani. Hani, hani
Ay senin, senin aksanını yerim ben, çok tatlı.
hayatım boyunca kaldırmadım, ağırlık kaldırmadım, kardiyo yapmadım, bir spor salonuna gitmedim.
Hmm.
O yüzden aslında gerçekten spor yaptıkları için değil. Bir insan vücudu yürüyüş ve hareketli olsun yeterli.
Hmm.
Basketbol oynayabilir, voleybol oynayabilir, çocuklarımızı sevdiği alandaki sporlara yönlendirebiliriz. Ama ağırlık kaldırmak, işte toz kullanmak, koşmak, hit egzersizler, iğneler, tozlar bilinçsiz bir şekilde aman Allah.
Kardiyo yapmak, koşmak.
Özellikle erkeklerde kısırlık. Hiç duyar mıydık önceden?
Şu anda hayır asla, ya da mesela tüp bebek çok nadirdi.
Anadolu'da hiç var mıydı böyle bir şey?
Şimdi evet.
Doğuramıyoruz. Türkiye şu an doğuramıyor.
Neden?
Neden doğuramıyor? Yediklerimiz ve yanlış tozlar, iğneler, her türlü bilinçsiz bir şekilde.
Çevresel faktörler,
Tabii ki de çevre, çevre de çok önemli. Aldığımız hava.
her şey değişti.
Her şey önemli ama özellikle yediklerimiz. Ne yersek oyuz oylumcum. Ne yersek oyuz.
Aynen öyle. Hı hı.
O yüzden sağlıklı yersek sağlıklıyız. Ve yediklerimiz bütün hormonal dengemizi bozdu. Şu an çoğu kadın, hangi kadın periyodik dönemi düzenli, bizi izleyenler.
yüzde yetmişinden fazlası düzensizdir.
Öyle mi?
Herkeste bir kadın hastalığı rahatsızlığı var.
Hmm.
Erkeklerde meme büyümesi, jinekomasti, karaciğer yağlanması, bütün trigliserit kan değerlerinde en tehlikeli değerdir.
Evet. Evet.
Hemen kan değerlerini aldım. Bakıyorum oylumcum, erkek özellikle. Trigliserit yüksek.
Yüksek.
Bir de lipoprotein A yüksek. Aman Allah diyorum, kalp krizi kapıda.
Hmm. Damarlarınız yağlanmış yani.
Tabii damarlar tıkandı.
Damarları tıkanıyor.
Evet.
Evet.
Damak tatlı, damak çatlatanlar damar çatlatır.
Damak bak, bunlar e, meşhurdur. Hatice'nin damak çatlatan damar çatlatır.
Evet.
Ne yerseniz osunuz. Gerçi o e, çok ünlü bir e, söz ama e, peki şimdi mesela baktığımızda e, kadınların erkeklerden daha uzun yaşadığını da görüyoruz.
Evet. Ünlü bir söz. Evet. Evet.
Erkekler daha mı kötü besleniyorlar yoksa çevresel faktörler erkekleri daha mı çok etkiliyor? Niye kadınlar daha uzun yaşıyorlar erkeklere nazaran?
Şimdi yapılan bilimsel çalışmalarda yüz yaşını geçenlerin yüzde altmışı kadın oylumcu.
Hmm.
Özellikle en uzun yaşayan şeylerden bir tanesi bizim bölgemizde Aydın Nazilli.
Bak. Hah.
En çok uzun yaşayan insanların olduğu yer. Ben boş günlerimde Aydın'dayım, Aydın Nazilli'ye giderim. Otururum teyzelerin, amcaların yanına. Amcam söyle bakalım sen ne yedin ne içtin? Teyzem sen söyle bakalım ne yedin ne içtin? Kızım diyor, babamdan diyor zeytin kalmıştı diyor, zeytin yiyoruz diyor.
Oh.
Teyzem diyor ki kızım diyor babamdan patates tarlası kalmıştı, patates yiyoruz diyor.
Oh, afiyet olsun.
O yüzden baktığımda ortak nokta şunu gördüm oylumcuğum. Toprak çok önemli.
Hı.
İmmün sistem için, stres için, antioksidan sistem için toprakla bağlantımızı koparmak çok önemli. Zaten bağlantılarımızın iyi olduğu yerde hasta olmuyoruz.
Hı. Toprakla bağımızı e, kopartmak mı gerekiyor?
Tabii kopmamamız gerekiyor.
Ha, kopmamamız gerekiyor.
O yüzden köyümdeyim. O yüzden köyümdeyim.
Hah.
Toprakla bağlantılarımızın iyi olduğu yerde hasta olmuyoruz. Toprakla bağlantımızı koparmayacağız.
Yani toprağa basacağız, toprak çıplak ayakla.
Tabii çıplak ayakla basacağız. Tabii toprakla uğraşacağız.
Hı.
Muhakkak çok önemli.
Hı hı.
Şimdi kadınlar neden uzun yaşıyor? Çünkü ee, şundan, şimdi zaten doğuştan kadınlar iki X kromozomlu. Erkeklerde X Y var.
Evet.
Bir de daha çok savaşlarda erkekler ön planda aynı zamanda. Bir de şimdi diyecekler, hocam kadındırdır diyecekler. Ondan değil.
<laughs> Hayır, hayır, hiç kesinlikle katıl- katılmıyoruz buna.
Ondan, evet. On, evet ondan değil. Şimdi hemen ben öyle deyince erkekler diyor ki hocam kadındırdırından diyor. Hayır ondan değil. Ama özellikle e, zaten X kromozomunun yapıcı bir özelliği var, onarıcı bir özelliği var.
Hı hı.
Bu yüzden bir de erkekler göbekten yağlanmaya daha meyilli.
Hı.
Göbek yağlanması direkt kalp krizini tetikliyor. Çok tehlikeli.
Evet.
Kadınlar basenden yağlanır.
Hı.
Basen yağının hiçbir hayati riski yok. Yağlan basenden.
Ha, ama karından riskli.
Ama göbek çok riskli. Hani basen mi göbek mi? Göbek çok riskli. Hani göbekten yağlanma derim.
Türk kadını daha ziyade basenlidir.
Tabii. Evet basenlidir.
<laughs> Oh, oh, iyi ki basenlidir diyor.
Evet. Evet basen. Ama basenler genetik değildir.
Ha.
Benim anne tarafım basenli.
Hmm.
Şimdi bir şey değilim.
Sen ama hiç basenli değilsin.
Şimdi hep görüyorum internette.
Ya da bana gelen danışanlarımda, hocam ben aslında kilolu değilim ama anne tarafım basenli, o yüzden veremiyorum. Hayır. Beslenme şekliyle basenler düzelebilir. Çünkü o zaman benim de basenli olmam gerekir.
Nasıl mesela basenleri nasıl da düzeltebiliriz?
Basenleri eritmede en etkili baharat zerdeçaldır.
Hmm.
Ama sadece kan sulandırıcı kullananlar kullanmamalıdır.
Hmm.
Zerdeçal, kiraz sapı, maydanoz, limon. Bunu sıcak suda iki dakika kaynatacaklar. Sabah, öğlen, akşam olmak üzere üç bardak içecekler. Basen problemini günden güne azaltacaktır.
Peki karın problemi olanlar için e, onlar ne yapsınlar?
Karın, karın için özellikle zencefil. Yapılan bütün bilimsel çalışmalar kanıtladı oylumcum.
Zencefil.
Zencefil özellikle bel bölgesi için, göbek bölgesi için yüzde yüz en etkili besinlerden bir tanesi.
Nasıl kullanalım zencefili?
İster tazesini, ister tozunu.
Günde kaç?
Bir çay kaşığı toz günlük idealdir. Tazesi de bir yemek kaşığı rendelenmiş uygundur.
Hmm.
Sıcak suyun içerisine bir bardak sı- sıcak suyumun içerisine günde iki defa yapabilirim. Bir çay kaşığı toz zencefil, yarım limonun suyu.
Hı hı.
Tansiyonum düşük derseniz limon yerine sirke kullanırsınız.
Hı.
Özellikle elma sirkesi.
Tansiyon yüksekse?
Tansiyon yüksekse kullanabilirler. Ama elma sirkesi neden biliyor musun Oylumcuğum? Elma sirkesi mucize. Şöyle bir özelliği var. Elma sirkesinin içinde malik asit var.
Hı hı.
Malik asit vücudun enerji Krebs döngüsüne katılır ve vücudun daha hızlı yağ yıkılmasını sağlar.
Hı.
Bu yüzden özellikle üzüm demedim, elma dedim. Elma sirkesi. Ben elmanın kabuğunu da çok kullanırım tariflerimde ve elma sirkesini de kullanırım.
Hı.
Bu tarifi günde iki defa içebilirler. Göbek yağı için çok etkili. Ama tabii sadece bu tarifi yapmayacağız. Bu tarifi hem yapıp da ardından kötü beslenmeye devam etmeyeceğiz. Öncelikle kilo vermek isteyenler, bayram geldi. Tam bir haftamız var.
Heh. Hı.
Bir haftada şöyle eğer söyleyeceğim bu maddeleri dikkate alırsanız ve uygularsanız şöyle bayrama kadar üç kilo yağdan kilo verebilirsiniz.
Hadi bir haftada, bir hafta bile değil.
üç kilo. Evet. altı günde. altı gününde.
Altı günde üç kilo.
Evet verebilirler.
Hadi.
Ama kan değerlerimizi önceden baktırmış olacağız muhakkak.
Ona giriş, ona girdirme bize.
Evet.
O çok uzun iş.
D vitamini olmaz oylumcum, olmaz.
O uzun iş o.
Arabanın yağına, suyuna, benzinine bakılmadan yola çıkılır mı?
Bir şey söyleyeceğim. Kanda D vitamine bakmak demek, kanda işte e, magnezyum bakmak demek, biliyorsun bunu sigorta şirketleri karşılamıyor.
Evet.
Ben şimdi ayakları yere basan bir e, yaklaşımla e, söylediğimde sana muhtemelen e, danışanlar diyecek ki ah ah Hatice'cim ben de istiyorum bakmak işte sodyumuma, potasyumuma, selenyumuma, iyotuma, D vitaminime, B on ikime ama ve lakin sigorta.
Evet. Sağlık ocaklarını baktırsınlar. En azından belli kısmını, en azından en önemli değerleri artık sağlık ocakları bakmakta.
Peki.
En önemli değerlere baktırsınlar. Zaten Türkiye'de büyük bir D vitamini eksikliği var.
Evet, herkeste.
Herkes kullanmalı.
Hı.
D üç K iki formunu düzenli olarak kullanmalısınız. altı günde üç kilo veremezseniz eğer bunları söylememe rağmen büyük ihtimal ya D vitamini düşüktür, ya kansızlığı vardır ya da B on ikisi çok düşüktür.
Hı. Peki kan değerlerinde bir e, uzmana danışmadan önce hangi markerlara bakmak gerekiyor?
Öncelikle bütün hepsini istiyoruz. Hemogramı istiyoruz, lipoproteinleri istiyoruz. Öyle bir kan değeri istiyorum ki oylumcum, kalp krizi riskine bile baktırtıyorum.
Hmm.
Lipoprotein A benim için çok önemli. Maalesef erkekler neden kısa yaşıyor bir de? Sağlık konusunda biraz dikkate almıyorlar. Doktora gitmeyi, hastaneye gitmeyi çok ötelerler.
Öteliyorlar, aman diyorlar ben iyiyim iyiyim, geçer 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 diye.
Evet. Evet, kadınlar biraz daha kompleks düşünürler.
Hmm.
Düzenli kontrollerine giderler. Ama erkekler öyle değil. Gitmezler, ertelerler.
Hmm.
Tabii zaten beyin yapısına bakılmış kadınların dallı budaklı.
Doğru. Girintili çıkıntılı daha fazla.
Tabii çok düşünüyor kadınlar. <laughs> Erkekler daha basit düşünürler. Erkek mesela bir erkeği bakkala ekmek almaya gönder, bayat mı taze mi bakmaz, alır gelir o ekmeği.
Daha düz.
<laughs> Ama kadın gider, sıcak mı çıktı, fırından yeni mi çıktı, en tazesi hangisi der.
Evet.
Kadın daha böyle e, çift dallı düşünür.
Doğru. Evet, çok doğru.
O yüzden kan değeri çok önemli. Baktıralım kan değerlerimize. Diyelim ki baktırdık, izleyenlerin hepsi ben D vitaminimi kullanıyorum, kan değerlerim gayet normal diyorsak ne yapacağız? Günde iki öğün besleneceğiz.
Günde iki öğün besleniyoruz.
Evet, günde iki öğün.
Sabah kahvaltımızı saat kaçta yapıyoruz?
on, on bir ideal benim için.
Ben mesela altı buçukta kalkıyorum her gün. Hafta sonu da yedi buçukta kalkıyorum.
Kahvaltı saatinin pek bir önemi yok oylumcum.
on, tamam.
Hiç önemli. dokuzda olabilir, sekizde olabilir. Bize kilo aldıran öğün saat, öğün akşam yemeği.
Hmm.
Bakın Türkiye'de akşam yemeği saati beşe çekilse, altıya çekilse Türkiye'de obezite sorunu yüzde seksen biter. Çok geç yemek yiyoruz.
Çok geç yemek yiyoruz.
Çok geç yemek yiyoruz ve geç saatte yediklerimiz yakılmaya değil, depo, direkt depolanır.
Hmm.
Güneş batmaya yakın vücut tamamen kendini temizlemeye alır ve yağ yakma tamamen durur oylumcum.
Saat beşte altıda akşam yemeğimizi bitirelim diyorsun.
Bitir, bitirmemiz gerekir. İstisnai durumlar olabilir, misafir gelebilir, vardiya sistemi değişebilir. Onları kastetmiyorum. Ama keyfi bir şekilde akşam yemeği altıdan sonra bitmelidir ve altıdan sonraya asla bırakılmamalıdır.
Peki bir soru. altıdan sonra e, yemeği bitirdik. altıda son e, öğünümüzü yedik.
Tamam.
E, akşam on bir oldu. Uykumuz gelmedi ama karnımız kazınıyor. Karnımız diyor ki eğer bu buraya bir şey koymazsan ben seni uyutmayacağım.
Size bir sır vereyim mi oylumcum?
Hadi ver.
Hemen sır veriyorum size.
Hadi.
Acıktığınızda vücudunuz size şu, aslında şu sinyali veriyor. Bak şu an acıktın, yağlarını yakıyorum. Yağlarını yakmamı istemiyorsan hadi bir şeyler ye. O yüzden acıktığımızda, midemiz guruldadığında o gelen sesi bulaşık makinesinden gelen sese benzeteceğiz. Bak şu an yağlarımı yakıyorum ve zayıflıyorum diyerek kendimi motive edeceğim.
Hmm.
Ve guruldama öyle güzel bir şeydir ki özellikle üç saat açtıktan sonra ince bağırsaklarda migratuar kompleks denilen bir sistem var. Hani böyle hortumda su kalır, hortumda suyu sıkı sıkı arttırırsın ya.
Evet.
Aynı üç saat açtıktan sonra bağırsaklarımızda aynı bu olay olur. Bağırsaklardan sıkı sıkı hem dışkılar atılır, toksinler atılır, vücut kendini tamamen temizlemeye alır. üç saat açlıktan sonra.
Peki diyelim ki dayanamadı. Motive oldu, bir saat motive oldu, iki saat motive oldu ama saat oldu bir. Gece bir hala uyuyamıyor midesinin acısından. Çünkü bazılarında ülser var, gastrit var, işte mide asitleri fazla yakıyor. Bari bize ufacık bir şey söyle de onu yiyelim de e, kendimizi çok da kötü hissetmeden yemiş olalım.
Ev yapımı, ev yapımı yoğurt olabilir, orada ceviz olabilir aynı şekilde.
Haticeciğimizin söyledi. Ha.
E, semizotu olabilir, muz asla olmaz.
Muz? Muz, muz.
Asla önermiyorum orada muz.
Muz olmaz.
E, direkt kilo yapar, yağ yapar. Tahin olabilir, çiğ tahin. Çünkü ülser reflü vardır, bir yanma varsa çiğ tahini bir yemek kaşığı tüketebilirler.
Tahin. Tamam.
Bu arada oylumcum neden bire kadar uyumuyor? Aylaklıktan mı?
Hayır, on birde yattı.
Heh.
Sen altı dedin ya, altı Hatice altı dedi.
Telefona bakıyordur, uykusu açılmıştır. Gece on birde telefona bakmayı keseceğiz.
Keseceğiz.
Evet, daha ısısı düşük bir odada uyuyacağız.
Tamam.
Daha sarımsı bir odada uyuyacağız.
Tamam.
Beyaz ışıkta değil, loş ışık çok önemli.
Tamam.
Yani o yüzden gece birde demek ki uyku düzeninde problemler var.
Ne münasebet.
Uyku apnesi olabilir.
İnsomnia olabilir, insomnia olabilir.
Olabilir. Tabii ki de beyin sisi olabilir.
Olabilir, her şey olabilir.
Mesela vallahi ben buradan kızıyorum, erkekler horluyor, hanımlar rahatsız.
Evet. <laughs> Ama ne yapsın erkekler de suçları değil ki.
Ama kilodan, kilodan oylumcum bak yani var tabii ki de ideal kiloda olanlar da horlamayabilir.
Kilodan mı? Horlamayan erkek var mı?
Ya da e, kötü alışkanlıkları kastedeyim burada olmayanlar.
Horlamıyorlar mı? Hmm.
Çünkü biliyorsun onlar da çok tetikliyor. Nefes alışı direkt akciğerleri.
Hmm.
Tabii ki de sağlıklı bir insan horlamaz.
Peki horlayan beyefendiler ne yapsınlar?
Kilo versinler. <laughs> Yüzde yüz kiloludur, göbeklidir. Net buradan horlayan erkeklere sesleniyorum.
Göbeklidir.
Ya göbeklidir, ya uyku apnesi vardır, ya da göbeğinde bir yağlanma vardır.
Ya da kötü alışkanlığı vardır.
Kötü alışkanlığı kesin vardır.
Yani içmemeniz gereken şeyleri içerseniz horlarsanız.
Evet. İçmeyen, evet.
E hanımlar nasıl uyusunlar?
Hanımlar artık ikna edecekler eşlerini, bir şekilde beslenme, sağlıklı beslenme programına birlikte yola çıkacaklar.
Tamam, şimdi iki tabak e, yiyeceğiz günde ve saat beş altı gibi de Öğünü tamamlayacağız.
İki öğün.
Hadi gel fit tabak yapalım senin.
Yapalım.
Ben sana yemeğe geldim. Ah dedim Hatice'm, Hatice'm canım arkadaşım benim.
Köye mi geliyorsun?
Ben kö- köye geliyorum.
Ablam köye gelirsen pişi yedireceğim.
Aa pişi yemem.
Pişi yedireceğim.
Nasıl pişi yediriyorsun bana?
Ama ekşi mayalı.
Hamur.
Ama ekşi mayalı. Bizim köyde yediğin bir şey kilo yapmaz.
Tamam.
Dedim ki bütün uzmanlar, oylumcuğum bütün uzmanlar çıktı dedi ki ekmek yemeyin, ekmek yemeyin.
Sen zaten tamam diyorsan benim için tamam. Evet.
Biz Anadolu'da ne deriz? Ekmek parası kazanıyorum deriz.
Evet.
Ekmek kötülenir mi? Ekmek kötülenmez.
Asla. Ekmek bizim için çok kıymetlidir.
Çok kıymetli. Ekşi mayalı köy ekmeği ve kara buğday ekmeği yiyin dedim ben.
Tamam.
Eğer mayayı kendiniz yapıyorsanız pişi de yersiniz.
Hmm.
Ama her gün pişi yemezsiniz. Şimdi sen misafir olarak gelmişsin bize. Pişi yederiz biz size.
Tamam, o zaman biz seninle buluşmayı e, bir restorana alalım.
Tamam, tamam, tamam,
Restorandayız. Yani pişi bulamayanlar için diyorum.
tamam.
E, ben diyorum ki ben şurada bir e, avokadolu tost yiyeyim mesela.
Olmaz, olmaz, olmadı.
Olmaz. Olmadı. Aa, e, herkes herkes sabah eyvahlar olsun.
Yulaf da olmaz, granola da olmaz, onlar olmaz.
Herkes sabahları kahvaltıda şey yiyor.
Meyve de olmaz sabah, olmaz.
Avokado tost yiyor zayıflamak isteyenler.
Ol, olmaz, hepsi. Sakın onlar yalan dolan. Yemeyin onları.
Ne yiyelim?
Ne yiyelim? Yumurta yiyelim.
Yumurta sevmem ben.
Yumurta.
Me- menemen?
Menemen.
Hah, baş.
Evet. Çok önemli.
Bak oldu.
Menemen herkes sever. Şimdi anne babalara ben söylüyorum.
Tamam.
Sabah iyi bir anne baba olmak, çocuğunun yanına harçlık vererek okula göndermek değil oylumcuğum. Çocuğunun ne yediğini iyi takip etmek çok önemli.
Bunlar yemiyorlar bu nesil.
Temiz, temiz beslendirmek, güvenilir gıda çocuğa temin ettirmek çok önemli. Benim çocuk yumurta yemiyor. Çocuk menemen yer. Her çocuk menemen sever. Menemen yedirelim çocuklarımıza. Menemen yedik. Ama menemen.
Menemen. Kaç yumurtadan menemen yaptık?
İki olur, üç yumurta olur.
Ha, iki yumurta menemen okey.
İki olur, üç olur. Bakın yumurta kolesterolü yükseltir ama hangi kolesterolü?
İyi, hedele.
H D L. Bravo. Oylumcum harikasın. <laughs> İyi kolesterolü yükseltir. O yüzden senelerce bu insanların vebalini aldılar. Benim halkımı senelerce bir Ege kızı olarak, bir zeytin ağacı memleketinde yaşayarak senelerce benim insanımın, milletimin kafası çalışmasın diye yağsız bıraktırdılar.
<laughs> Hatice.
Motor yağsız çalışmaz, insan beyni yağsız çalışmaz.
Çok tatlı. Çalışmaz. Doğru.
Doğru mu Oylum Hanımcığım? O yüzden yağı tüketeceğiz, bol bol tüketeceğiz.
Doğru canım.
Ben neneme diyorum ki, nene diyorum, ölçü ve diyorum zeytinyağında diyorum, kararına göre koy diyor. Kepçeyle döküyor nenem.
Ah.
Bizim yemeklerimizde bir parmak zeytinyağı olur. Hiç abartmıyorum. Senede beş yüz kilo zeytinyağı çıkarıyoruz. beş kişilik aile senede yüz kilo yiyoruz. Tek, tek kişi düşün.
Oh, afiyet olsun.
Evet, o kadar zeytinyağı tüketiyoruz.
Afiyet olsun.
Zeytinyağı altın suyudur. Zeytinyağı uzun ömürdür. Eğer zeytinyağı kullanımı bu kadar çok artarsa hastalıkları önleyebiliriz ve hastalıkları azaltabiliriz. Kanser ilaçları arıyoruz her yerde. Bakın zeytinyağı bu kadar kullanımı artarsa zaten kanseri önleyeceğiz.
Hmm.
O zaman
En uzun yaşayan ağaç zeytin ağacı.
bu
Yaprakları, kendisi çok güçlü.
zaten bizim ülkemiz zeytin ülkesi.
Tabii.
Yani özellikle Ege'mizde zeytinden uzak kalmamız mümkün değil.
Tabii.
Zaten ne kadar hani zeytinden uzak kal deseler de bizim zeytinyağından, zeytinden bizim mutfağımızın ana kültürü bu.
İmkansız. Ama bilmeyen çok biliyor musun Oylumcuğum? Zeytinyağının tadını bilmeyen, yemeklerde kullanmayan o kadar çok ki. Şimdi kitap fuarlarına gidiyorum, imza günlerine gidiyorum. Hiç zeytinyağı kullanmayan çok insan var. Üzülüyorum çok.
Zeytinyağı kullanın. Zeytinyağı e, çok değerli. Bizim de özümüz.
Evet, bu tartışmaya kapalı artık. İnanın ki bunun aksini iddia hiçbir uzman edemez. Zeytinyağı şifadır, her derde devadır.
Hı.
Bunun aksi yok.
Şimdi dur menemen.
Menemen.
Menemeni koyduk.
Evet.
İki yumurtadan, üç yumurtadan.
Evet.
Ee, içine e, istediğimiz kadar domates, e, biber, soğan diyelim.
Daha çıkmadı domates ama Antalya bölgelerinde çıktı. Tamam, koyduk, hadi yazdan.
Tamam.
Tamam.
Hadi.
Başka siz söyleyin, ben yanlış mı doğru mu diyeyim oylumcuğum.
Ee, yanına üst, e, peynir şu kadar.
Ne peyniri?
Tam yağlı, olgunlaştırılmış inek peyniri.
Olmaz. Ya lor peyniri olacak ya da keçi peyniri olacak.
Tamam, keçi peyniri.
İkisi. Evet, koyduk.
Ee, keçi peyniri biraz pahalı, otuz gram kadar ya da lor peyniri.
otuz gram. Lor peyniri koyalım ya da çökelek koyalım.
Tamam. Peki e, bir dilim e, çavdar ekmeği.
Olmaz. Biraz önce dedim ekşi mayalı ekmek ya da kara buğday ekmeği olacak.
Olmaz. Tamam, özellikle yanlışını söyledim.
Çavdara da inanmıyorum. Evet.
Çavdar değil, kara buğday ve ya da ekşi mayalı köy, köy ekmeği.
Ya da ekşi mayalı köy ekmeği.
E, dört tek e, yeşil zeytin.
Dört, neden dört tane oylumcu?
Kaç tane yiyeyim?
Zeytinde hiç cimri davranmasınlar.
İstediğim kadar.
on beş yirmi tane yesinler.
Dokuz tane zeytin bir tane yumurtaya eşdeğer diyorlar.
Olabilir. Bol bol zeytin yesinler. Bakın çok duyuyoruz değil mi? Bana gelen danışanlar diyor ki hocam benden her şeyi kesin ama tatlıyı, tatlıya sakın dokunmayın.
Ha, evet.
Daha bugün sabah danışanım aradı. Dedi ki Hatice'cim gece uyanıp tatlı yedim. Her şeyi kes ama tatlıyı kesme. Bakın günde on beş yirmi tane zeytin yerseniz bütün tatlıya olan düşkünlüğünüz biter. Denesinler. on beş yirmi tane zeytin bütün tatlı isteğini bitirir. Her gün düzenli yiyeceksiniz. Ama doğal evde kurulmuş zeytin olacak.
Tamam, tamam.
Hazır değil.
Ee, zeytinimizi de koyduk istediğimiz kadar. Ee, çilek reçeli.
Oylum ablacığım bugün ev yapımı mı? Şekersiz mi?
Bol şekerli şeyden aldım marketten.
Hadi bir tatlı kaşığı yedik. Sizi kırmayalım.
Bir tatlı kaşığı.
Bir tatlı kaşığı yedik. Oylumcuğum kaç tatlı kaşığı yemek istiyorsun?
Dört beş olmaz.
Olmaz oylum. Olmaz. El, geçtik orayı.
Bir tatlı kaşığı tamam.
Tamam. Ceviz yiyelim. Ekleyelim. Ceviz ek.
Hayır, tatlı lazım. Ee, şeyde tatlı lazım.
Tahin.
Tahin.
Ya da doğal pekmez.
Doğal pekmez.
Evet.
Peki e, devam ediyoruz.
Evet.
E, çay.
Oylum abla bu sabah çok acıkmış. Evet içelim.
Çay. İçine de e, üç tane kesme şeker.
Ablacığım olmaz.
<laughs> Şokta.
Şeker insan sağlığını bozmak için üretilmiştir.
O zaman tatlandırıcı.
Olmaz, o daha da kötü.
<laughs>
Oylum ablacığım olmaz.
Olmaz, olmaz.
Olmaz. Şekersiz çay. Zaten bakın Türk kahvesi şeker sevmez, tadı bozulur. Siyah çay da öyle, şekerli tadı bozulur. Tadını bile alamazsınız. Bakın oğlum, insanoğlu alışkanlıklarının toplamıdır. O yüzden alışkanlıklarımız neyse biz de oyuz. O yüzden ne diyorum? Çevrenizde iyi insanlar bulundurun. Çevre neyse insan da o. Çevreden etkileniyoruz bir kere.
Tamam. Ee, şekersiz ve bal koyalım bari.
Çevrende şekersiz içenler. O Oylum Hanımcığım olmaz.
Bal. O da mı olmaz?
O da olmaz. Olmaz. Sıcak içine girecek zaten bal olmaz. Bir de gerçek bal gerçekten çok zor.
Tamam, anladım ben tamamen. Evet, söylemiştin onu.
Bal bu kadar kolay ulaşılamaz. Her yerde bal satılıyor ve çok ucuza. Hayır, bal bu kadar kolay ulaşılamaz oğlum. Çok zahmetli ve çok zor. Biliyorsun Türkiye'de şu an arı kıtlığı da var.
Evet.
Ona rağmen bu kadar balın bol bulunması şaşırtıcı.
Onun için gerçek bal.
Hile çok yüksek. O yüzden e, bal kullanımı bu kadar sık önermiyorum. Gerçek eminseniz kullanın.
Peki sucuk. Sucuk kızartma.
Kasap sucuğu olur.
Yağda, yağda sucuk kızartma.
Olur, yağda yeriz. Evet, yağda yeriz. Evet, olur.
İşte oh, çok güzel, bu iyi.
Olur. Oylum abla bayram geliyor. Ne zaman yemek istiyorsun sen bunları? Bayramda yiyeceğiz eti zaten.
Her sabah kahvaltıda.
Her sabah sucuk yiyeceksin.
<laughs> Yok, hayır.
Ha, tamam.
Her sabah kahvaltıda sucuk yemek isteyenler için yiyebilirler.
Tamam, yiyebilirler. Tamam.
Peki e, akşam yemeğimizi tarif ediyorum şimdi.
Tamam. Evet.
Akşam yemeğimize geçtik.
Yandık.
E, tavuk.
Olmaz.
Tavuk kızartma.
Asla önermiyorum.
E, fırında tavuk.
Asla önermiyorum.
Tavuk yok.
Tavuk asla önermiyorum. Bir diyetisyen olarak eğer doğal, organik olduğundan emin olduğunuz, hormonsuz tavuk olduğundan emin olduğunuz tavuk varsa yiyin ama geri kalan hiçbir tavuğu önermiyorum.
Tamam. Özellikle bunları soruyorum ki yanlışları sorayım, doğruları sen söyle bize diye.
Evet, tabii tabii. Tabii tabii. Şu an bütün seyircilerin dili oldunuz.
Evet. E bari beyaz et hindi.
Olabilir ama biz hindi çok yemedik, bilmiyorum.
Şimdi cidden nereden, nereden bulacağım hindiyi ben zaten?
Yani ben hiç, aynen nenem hindi hiç yapmadı benim. Bil, bilmediğim sosyetik besinler onlar. <laughs> Bilmiyorum ben hindi mindi. Böyle, hani alışkanlık olduğumuz bir şey değil.
Tamam. Mercimek yemeği.
Çok güzel. Şifa, protein deposudur. Özellikle mercimek kanseri önler.
Mercimek. Ee, bir kaşık, bir, bir kepçe, büyük kepçe.
Olur, güzel. Evet olur.
Bu kadar mı?
Evet, evet olur.
Yanına ekmek, yoğurt.
Olmaz. Ev yapımı yoğurt.
Yoğurt.
Ev yapımı.
Ev yapımı yoğurt.
Ev yapımı. Hazır yoğurt bir eve varsa kesinlikle o yoğurt yoğurt değildir. Hazır yoğurt eve girmemeli.
Tamam. Roka salatası.
Çok güzel olur.
O zaman bir tabak çok güzel yedik.
Hayır, sınırsız. Sınırsız yeşillikler.
Sınırsız.
Bol bol.
Oh, çok güzel oldu.
Evet, bol bol. Bol semizotu. Tabii.
Tamam, bakliyat bu.
Evet.
Ee, basmati pirinci üstüne fit e, hindi.
Fit hindi. Bu sosyetik adı oluyor yine herhalde.
Evet, fit hindi füme.
Şimdi pirinç bizim ülkemizdeki olan glisemik indeksi olan pirinç çok yüksek. Bizdeki pirinç glisemik indeks çok yüksek.
Hmm.
Mesela şuradan anlayabilirsiniz. Pirinç pilavı yedikten sonra böyle bir gözümüz döner, başımız döner.
Hmm.
Çünkü kan şekerini çok hızlı yükseltir. O yüzden pirinç pilavı önermiyorum. Bulgur ya da kara buğday pilavı olsun.
Peki basmati pirinci ama olmaz.
Olmaz.
Pirinç yok, pirinç yok.
Olmaz. Yok. Yok.
Tamam, e, o zaman e,
Mevlüt'e giderlerse mevlütlerde yesinler.
afiyet olsun.
Mevlüt'te olsun artık. Arada sırada olur. Ayda bir kere mevlüte gidilir.
E, bir dilim ekmek, senin sevdiğin ekmeklerden, kara buğday e, ya da ekşi maya, köy ekmeği.
Tamam. Tamam. Tamam.
Yanına e, bir e, et,
Kuzu eti.
kuzu eti.
Kuzu eti olsun.
Kokuyor. Başka bir şey söyle.
Üstüne karabiber, kekik, nane atarız Oylum Hanımcığım.
Benim için kokmuyor. Ben çok severim kuzu eti de öyle diyenler var.
Evet. Tamam, dana eti yesinler.
Asla dana eti.
Tamam, olur.
Tamam.
Bol salata.
Bir tabak bol salata, e, tavuklu.
Evet. Olmaz.
Olmaz, tavuk istemiyor.
Tavuk yok Oylum Hanımcığım. O yok Oylumcum yok.
Tavuk yok. Tok, tamam.